Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Asla affetmem dediğim şey e, kişisel olarak bence ihanettir. Ama kişiye soracak olursan ihanet, topluma soracak olursan o da ihanet, vatan hainliği falan gibi kavramlar olabilir. Benim için de ihanet, ne bileyim sadakatsizlik, nankörlük, e, değer bilmeme gibi gibi ve benzeri.
En büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım nedir? En büyük pişmanlığım, biraz düşünebil- düşünebilir miyim? Bir saniye rica ediyorum. En büyük pişmanlığım iki bin on ikide Anadolu Anadolu Üniversitesi şey Anadolu Öğretmen Lisesi okuyordum. O zamanlar bıraktım. Ondan sonra on yıl sonra tekrardan okumaya karar verdim. yirmi yedi yaşındayım. iki senede iki üniversite daha bıraktım. Din kültürü öğretmenliği ve tarih öğretmenliğini bıraktım. Bunun için pişman değilim ama on sene önce lisedeki Anadolu Öğretmen Lisesi'ni bıraktığım için pişmanım. Şu anda tıbbi sekreterim zaten. Çok şükür devamını getirdim. O yani ya lisedeyken çocukken okulu bırakmak diyelim.
Parayla saadet olur mu?
Güzel soru. Parayla saadet olur mu? Olur. Olmaz da diyebiliriz. Olur olmazını da anlatayım. Parayla saadet nasıl olur? Maneviyat aramıyorsan parayla saadet olur. Yani maddi anlamda işte en güzel arabaya binersin, en güzel evde oturursun. En güzel kızla da evlenebilirsin bu arada ama manevi anlamda güzel bir kız değil. Görünüşü güzel olan bir kızla evlenebilirsin, paraya değer veren. Olmazı da söyleyeyim. Mesela senin için canını verecek bir dost bulamazsın. Senin için hayatını paylaşabilecek bir eş adayı bulamazsın. Ya, bulabilirsin de yani e, manevi anlamda bulamazsın. Hani parayla olmuyor bu. Bulabilirsin aslında, karakter karaktere uyarsa neden olmasın? Başka bir sorun var mı?
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Güzel soru. Şimdi şöyle cevaplasam, klişe olsa her ikisi de desem olur mu? Şimdi aşk evliliği de ama biraz da mantık olmalı arkadaşlar. Mantıklı ve kalp olmalı yani. Hani beynin, beynin tamam bu doğru diyorsa kalbin de doğru desin. Bence ikisi de olmalı. Çünkü ikisi birbirini tamamlıyor. Biri eksik olursa olmaz.
Peki, teşekkürler. Affetmem dediğiniz şey nedir?
Affet dediğim günahlar.
Affet.
Günahlarımızı affederek Allah tarafından. Yani başka bir durum ifade etmiyor. Cenab-ı Allah ha yavralacak, günahlarımızı affet diyecek. Sadece o. Başka?
En büyük pişmanlığınız nedir?
En piş, pişmanlığım insanlardan dolayı.
Bu insanlar her şeye sapıta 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 bizi de sapıttılar. Yani demek istediğim o, insanlardan kaynaklanıyor. Allah'tan zaten zarar gelmez. Çünkü bizi o yaratıyor. Rabbime duacıyız. Ne gelirse insandan gelir. Başka bir şeyden gelmez.
Parayla saadet olur mu peki?
Olmaz. Niye olsun ki? Saadet. Huzur olmadı mıydı saadet olmaz. Önce huzur. Saadet olmaz. Parayla ne saadeti? Para kime kalacak ki? Kim götürecek ki? Kim veya mezara götürecek şeye? Sabancı bilene götürememiş Sakıp Sabancı da. Bunlar mı götüreceğimiş bu akılla? Neredeymiş o akıl yani?
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Buyur.
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Aş. Mantık evliliği. Aş ne ya? Kısmet nasip mi? Buyur.
Peki bize bir kamyon arkası yazı söyleyebilir misiniz?
Al yazmalım. Kadir İnanır.
Peki teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Kesinlikle ihanettir.
Peki en büyük hayaliniz nedir?
Rahat bir hayat yaşamak ya.
Parayla saadet olur mu?
Yani kısmen olur. <laughs> Niye olmasın?
En büyük pişmanlığınız nedir?
Bilmiyorum. Birini incittiğimi zannetmiyorum ya. <laughs> Yani pişman olacağım bir şeyi kolay kolay yapmam öyle yani.
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Mantık evliliği.
Peki teşekkürler.
Güzel.
Asla affetmem dediğiniz şey nedir hayat?
Aldatma.
En büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım askere gelmek.
En büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim yani mutlu bir aile kurmak. E, Yoluna sokmak hayatımı. O yani.
Parayla saadet olur mu?
Parayla saadet olur, sağlık olmaz.
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Ben aşk evliliğinden yanayım.
Gereksiz övülen bir şey söyleyebilir misiniz?
Gereksiz övülen askerlik. Tamamıyla gereksiz övgü üzerine.
Peki teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir hayatta?
Em, bilmiyorum ki. Efendim bir daha sorabilir
Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
İhanet. İhanet asla.
En büyük pişmanlığınız nedir?
Ee, insanlara inanmak
Parayla saadet olur mu?
olmaz.
Gereksiz övülen bir şey söyleyebilir misin?
Ee, şu an aklıma gelmiyor ya.
En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim futbolcu olmak.
Peki teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Hayat pahalılığı. Başka nasıl?
Parayla saadet olur mu?
Hayır, olmaz.
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Mantık evliliği.
Peki teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir hayatta?
Vallahi aklıma gelen şu anda vatanıma ihanet edeni asla affetmem.
Parayla saadet olur mu?
Yok. Parayla saadet olmaz. Saadet nasıl olur? Aile huzurluysa saadet o zaman olur yani. Parayla olacağına inanmıyorum ben.
Peki en büyük pişmanlığınız nedir?
Allah pişmanlık vermesin. Bazı dönemlerde yaptığımız hatalar oldu. Yani şu an aklımda ne bileyim bir e, mesela bir işim vardı, çok güzeldi. Keşke çıkmasaydım derim bazen yani.
Peki aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Ona takdir ilahi diyelim. Yani takdir ilahi diyelim. Aşk falan e, tamam doğrudur da yani e, takdir ilahi alnımızda ne yazdıysa o olsun.
Peki en büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim çocuklarıma iyi bir gelecek hazırlamak. Yani.
Peki teşekkürler. Asla affetmem dediğiniz şey nedir?
Asla affetmem dediğim şey. Ya aslında bu insanın tamamen kendi kafa yapısıyla alakalı tabii ki ama ya benim şahsi düşüncem, ben açıklaması olmayan şeyleri affedemiyorum. Yani o konuda hiç mütevazı olamayacağım. Çünkü çok basit bir şeyin bile eğer benim için açıklaması yoksa, yani beni ikna edebilecek bir açıklaması yoksa affetmem yani.
Peki en büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım. Yani şu an o kadar büyük pişmanlık yaşayacak bir hayat tecrübem olmadı tabii ki ama belki uğraştığım şeyleri daha akılcı uğraşarak yapabilirdim. Yani daha fazla emek harcayabilirdim.
Aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
yüzde elli yüzde elli ya aşk olmadan yürümüyor, mantık olmadan hiç yürümüyor yani. İkisinin ortak noktası olabilir.
Parayla saadet olur mu?
Belli bir noktaya kadar. Aşk mantık olayı gibi aynı. Ya parayla saadet belli bir noktaya kadar oluyor ama tabii ki paranın satın alamayacağı çok şey var.
En büyük hayaliniz nedir?
Ya en büyük hayalim şu an için eee, aslında dünyayı çok ileri götürecek bir projede bulunmak. Mesela daha önce bilmiyorum illaki gelişmeleri takip etmişsinizdir. Almanya'da Uğur Şahin BioNTech'i buldu. Koca bir dünyayı kurtardı yani koronadan. Hani o kadar geniş çaplı olmasa bile bu tür bir projenin içinde bulunmak veya onu yönetmek en büyük hayalim olur.
Peki teşekkürler. Sağ olun.